Daha yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi olmadan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, toplamadan e, o dönemde Kahramanmaraş'ta büyük bir milli mücadele başladı. İşgal kuvvetlerine karşı e, bin dokuz yüz on dokuzun son aylarında ve e, bin dokuz yüz yirminin Ocak ve Şubat ayında çok büyük bir e, mücadele oldu ve nitekim on bir Şubat akşamı işgalci kuvvetler büyük bir yenilgiye uğrayarak şehrimizi terk ettiler ve böylelikle e, Cumhuriyetimizin kuruluş e, yolunda çok önemli bir dönüm noktası oldu burası Kahramanmaraş. E, çünkü e, o dönem biliyorsunuz ülkenin dört bir yanında Gazi Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde milli mücadele e, örgütlenmekteydi ve Kahramanmaraş'taki bu başarı da e, müthiş bir doping etkisi yaptı ve e, tüm Türkiye'de o zaman e, bu mücadele daha büyük şevkle, aşkla yürümeye başladı. E, tabii bunun için Kahramanmaraş mücadelesi çok önemli. Kahramanmaraş destanı çok önemli. Tabii biz yeni nesillere Kahramanmaraş'ta yazılan bu destanı tüm nesillere, gelecek nesillere e, algılatmak için bu müzeyi yaptık. Bu çok önemli. Çünkü kitaplardan insanlar, çocuklarımız okumakta ama gelip bizzat yerinde bu olayları sanki içindeymiş gibi hissederek görmeleri de o ruhu da ilelebet yüreklerinde e, taşıyacaklarına inanıyoruz. Çünkü burada oluşacak ruh aziz milletimizin geleceği için çok önemli. Bu şehrin kahraman ecdadı kahramandı. Kesinlikle işgale boyun eğmemişti. İşgale karşı amansız bir duruş göstermişti.
Ee, bu müzeyi e, yaparken e, çok iyi, net olarak bildiğimiz bazı şeyleri, herkes tarafından da bilinen ve e, bu şekilde öğrenilen bazı bilgilerin yanlış olduğunu fark ettik. Mesela Sütçü İmam. Sütçü İmam e, bilindik bir fotoğrafı yok e, Sütçü İmam'ın. E, bununla ilgili bir araştırma yaptık. E, internetten de hemen Sütçü İmam yazdığınız zaman karşına, karşınıza çıkan bir portre var. Bu portre yaklaşık e, altmış beş yetmiş yaşlarında bir e, insana ait. Biz tarihi araştırdığımız zaman Sütçü İmam'ın bin dokuz yüz on dokuzda e, kurşunu sıktı. bin dokuz yüz yirmi ikide yılında da öldüğü, rahmetli olduğunu öğrendik. Öldüğünde zaten kırk yedi yaşındaymış Sütçü İmam. Bu kadar yaşlı olamazdı. Yani bunun e, bir yanlış olduğunu e, düşündük. Ve mevcuttaki resmi doğru olarak kabul edip onun önce bir heykelini yaptık. Kilden bir heykelini yaptık. Gençleştirme e, yöntemiyle bu kili kırk kırk beşli ellili yaşlara getirmeye çalıştık ve şu anda mevcuttaki bulunan e, işte silikon heykel meydana çıktı bu şekilde. Ajans e, bizim için çok önemli. E, bizim çözüm ortağımız aynı zamanda. Burada da e, Kalkınma Ajansı, yani Doğa, Doğaka'dan e, çok büyük yardımlar aldık. E, onların e, yanımızda olması bize e, cesaret ve e, çalışma azmi veriyor. O yönden e, Doğaka'ya ve Kalkınma Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir projede bizim yanımızda olduğu için.
Bugün de saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük bir mücadele verilmekte. Ülkemizin istikbali ve istiklali için e, ülkemize karşı yapılan saldırılara e, saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki bu millet iman dolu göğsünü siper etmekte. Çünkü ülkemize e, karşı terör örgütleriyle bir vesayet savaşı yürütülmekte. Biz bunun bilincindeyiz. İnşallah yeni nesiller, bu çocuklarımız güçlü nesiller olarak yetişecek. O kahramanlık ruhu her zaman bu milletin yüreğinde olmaya devam edecek inşallah.